Bir milli direnme ekonomisi planlamamız lazım. Öncelikleri saptamamız lazım. Birinci mesele kanımca gıda güvenliğidir. İkincisi sağlığımızın güvenliğidir. Üçüncüsü güvenliğin güvenliğidir. Yani polisimizin, askerimizin güvenliğidir. Dördüncüsü de eğitim. Yani bu dört önceliği sıralarsak gıdayı başa koymak lazım. Çünkü sağlığın güvenliği de toplumun doymasına bağlı. Bu kriz dönemlerinde en temel mesele açlık olmaması, herkesin besine, sağlıklı besine ulaşabilmesi. İkinci mesele sağlık. Bütün yatırımlarda olsun, ekonomik tercihlerde olsun sağlığa öncelik vermemiz gerekiyor. Zaten toplumda, ekonomide ona yönelmiş durumda. Üçüncüsü, her şeye rağmen Türkiye bugün hala PKK'ya karşı, bölücü teröre karşı savaşıyor. FETÖ'ye karşı çok büyük mücadeleler verildi ve dışta da Akdeniz'de, gerçi onlar şimdi inişe geçti ama belli tehditler vardı Doğu Akdeniz'de. Onun için güvenliğin güvenliği diyoruz. Polis, asker, askere yapılan, ordumuza ve emniyetimize yapılan yatırımlar ve teçhizatları, donanımları, o konularda da duyarlılıkları sürdürmemiz lazım. Çünkü bu dönemlerde askerden keselim, polisten keselim gibi talepler de oluyor. Dördüncüsü eğitimi sürdürmek zorundayız. Hem ekonomimizi, iş gücümüzün kalitesini artırmak için ekonomiyi, eğitimi sürdürmek zorundayız. Hem de bakın sağlık meselesi bile, biraz evvel programımız eğitim programıydı. Yani hem hekimimizi hem hocamızı dinlerken eğitim de yapıyoruz. Demek ki eğitimden de vazgeçemeyiz. Bu dört güvenliği sıraladığımız zaman ülkenin kaynaklarını uygun bir şekilde tahsis edebiliriz ve bu zorlu süreçten geçeriz.